Teşekkürler.
Rica.
Yağmur, geliyor musun?
Hayır.
Peki.
Ya neyin peşindesin sen?
Soner seninle ilgili ne söyleyecekti bana?
Hiçbir şey. Hiçbir şey çünkü bizim herhangi bir bağlantımız yok Soner'le. Hasbelkader tanıştık. Bir iş yapacaktık beraber, ufak bir iş. Sonra ben vazgeçtim işten. O da eli artırdı işte kopil.
Bu iş yüzünden dayak yedi yani, öyle mi?
Ya senin bu insanlarla ne işin var? Daha önce de konuştum sana. Hı? Hayır, birbirimize güvenemeyecek miyiz Yağmur? Benim sözlerimin sende bir karşılığı yok mu? Bu insanlar sana ya bir şey söyleseydi ya bir şey bir şey yapsalardı. Nasıl güvenebiliyorsun sen Soner denen adama da gidiyorsun yanına, ayağına? Sen ne yapıyorsun Yağmur? Ya bir şey yapsaydı sana bu adam? Ne yapacaktık?
Soner'le iş yapacaktınız, başka da bir şey yok yani, öyle mi?
Soruya soruya cevap veriyorsun, benim sorduğuma cevap ver şu an. Niye gidiyorsun bu adamın ayağına sen?
Neden silahın vardı o zaman?
Ya bunu sana daha önce anlattım, açıkladım. Tedbir amaçlı aldım zaten, kullanmadım da silahı Yağmur.
İnanmıyorum sana. Ben o silahı bulduğumda sen çaresizdin. Sana yardım etmeme izin ver dedim. Sanki bana hiç kimse yardım edemezmiş gibi konuştun. Ama şimdi korkuyorsun Akgün. Bana bak. Hani cevap veremeyeceğin hiçbir şey yoktu? Cevap veremeyeceğim bir noktaya mı geldin?
Sana yardım etmek için her şeyi yaparım dedin değil mi bana? Niye?
Konuyu değiştirme.
Hayır, dahası da var. Senin içini gördüm ben dedin. Senin içinde bir kötülük yok. Sen böyle bir insan değilsin. Vicdanlı bir insansın dedin. Bunların hepsini sen söyledin. Dedin de dedin. Niye Yağmur, niye? Niye söylüyorsun bunları bana? Babana gidebilirdin. Her şeyi anlatabilirdin babana gidip. Ama sen başka bir şey seçtin. Seçtiğin şey de tam olarak kendini feda etmek. Kendini ortaya koymak. Niye?
Sana zarar gelsin istemedim, tamam mı?
Ama niye? Hı?
Tamam. Tamam. Sormuyorum sana hiçbir şey. Sen de bana bir şey sorma. Tamam, kapatalım konuyu. Bitti.
Cevap veremeyeceğim bir noktaya mı geldin? Telefon.
Alo.
Alo. Yağmur, Eray ben.
Efendim Eray.
Nasıl ya? Sen bu adamlarla Yağmur?
Bir saniye.
Yağmur. Akgün orada mı?
Akgün yanımda Soner.
Kapatır mısın şu telefonu? Bu insanlarla konuşma. Hemen şu telefonu kapatır mısın?
Akgün de dinlesin.
Tamam. İkimiz de duyuyoruz şu an. Söyle.
Yağmur.
Ben seni çağırdım. Ben seni çağırdım çünkü Akgün'ü sıkıştırmak istedim. Yani o çocuk sana ne anlatıyorsa doğrudur.
Bu kadar mı söyleyeceklerin?
Bir şey daha var. Ben öyle yani çok teşekkür etmesini bilen biri değilim de. Ama bana yapılan iki şeyi unutmam ben. Bir, bana yapılan kötülükler. İki, bana yapılan iyilikler. Hastaneye getirmişsiniz beni. Onun karşılığında ben de sizle oyun oynamayı bırakıyorum. Bu kadar.
Geçmiş olsun.
Şaşırmış gibisin.
Yok canım, ne şaşırması, sadece benim biraz önce söylediklerimden farklı sana ne söyledi şu an Soner? Bunları zaten ben sana söyledim. Tanımam, bilmem, etmem dedim. Bak aynısını söylüyor. Gıcık oldu bana. Tamam mı? Olay bu. Bu kadar. Aldım istediğin cevabı Yağmur.
Aldım.
Tamam, sinirlenme, camı kıracaksın ya.
Tam sevinme Akgün.
Ne? Tamam. Yani babamı öldürdüklerini düşündükleri için artık benim peşimi bırakırlar.
E tamam. E bu çok güzel haber değil mi yani Akgün?
Tabii yani öyle. Savcıyla bir arada kalmamana bir sebep kalmıyor yani böylelikle.
Gidecek misin?
Yani bunun böyle olacağı zaten belliydi Yağmur. Eninde sonunda bu yaşanacaktı, olacaktı. Hem özledim ya İstanbul'u. Hakikaten. Hayatımı, o kalabalığı, o, o hareketi.
Her şeyi özledim yani. Sen de ben gittikten sonra evine dönersin zaten. Okuluna devam edersin sevgilinle. Hem savcım da belki burada kalmayı seçer. Canan Hanım'la hani arasını düzeltir. Yine bir aile olursunuz. Senin hayal ettiğin de buydu zaten. Değil miydi? Yağmur. Yani.
Senin hayalinde İstanbul'a dönmek. Öyle mi?
Yok. Yani değil. Eskiden sormuş olsaydın evet öyle derdim ama ee, şu ara hayalim o değil. Çok daha bağımsız, bambaşka. Olması imkansız olan bir şey gibi yani. Olanaksız gibi. Ben yatayım artık. İyi geceler.
Kal o zaman.
Hı? Ne?
Kal.
Kalmamı mı istiyorsun yani?
Yani hani hayalin seni buraya bağlayan bir şeyse diye dedim. Hani belki de burada kalmalısındır. O yüzden.
Hı.
Yoksa yani beni alakadar etmez tabii sen.
Hı hı.
Senin bileceğin iş.
İyi geceler Yağmur o zaman. İyi geceler.
Akgün.
Ha.
Ee, hani eğer yani Soner'le ilgili olan o Soner'e bulaştığın olaydan dolayıysa eğer hani bunun için gitme. Yani bu yüzden gideceksen eğer ben hiçbir şey söylemeyeceğim. Bunu bil.
Niye söylüyorsun peki bunu bana şimdi? Sen benim gitmemi niye istemiyorsun Yağmur?
Yani sadece bu yüzden gitmek istiyorsan diye dedim. Ne yaptın Akgün? Yani gerçekten babamın affedemeyeceği bir şeye mi bulaştın? Ne? Bak, bak ben her bu soruyu sorduğumda gözlerini kaçırıyorsun, bana bak. Vicdan azabı çekiyor gibisin. Ya da yaptığından pişmansın. Bunu görebiliyorum ben. Cezası büyük olur diye mi korkuyorsun? Yoksa babamı hayal kırıklığına uğratmaktan mı? Hangisi? Sen cezadan korkmazsın Akgün. Yani eğer ikinci seçenekse bence babam seni eninde sonunda affeder. Tanıyorum onu çünkü.
Yani kim bilir? Belki o zaman burada kalırsın. Hayaline kavuşursun belki. Yani kim bilir? O zaman ben şimdi gidebilirim artık. Nasılsın?
İyi. Sen?
Pek iyi gibi gözükmüyorsun. Kötü mü gitti babam?
Ya gidiyorum. Öyle karar aldık.
Gidiyorsun. E şey, ne dedi babam? Kızdı mı? Affetmedi mi? Ne oldu?
Sorma bir şey Yağmur ya.
Ya tamam anlat. Ne yaptı? Kızdı mı? Kovdu mu? Ne dedi babam?
Yahu anlatacak bir şey yok. Yani böyle gelişti. Şu an böyle olması gerekiyor. O yüzden durum bu.
Anlamıyorum. E dün istiyordun. Burada kalmak istiyordun. Hayalim var dedin.
Hayal işte. Hayaller, yani bazı hayaller sanırım hayal olarak kalmalı. Yani öyle daha güzel.
Tamam. Tamam biliyorum. Halledemeyeceğimi zannediyorsun ama inan ben bir yolunu bulurum. Ya burada kalman için bir şeyler...
Yağmur istemiyorum. Ya istemiyorum. Sebebi de baban falan değil yani. Yok. Son kararım budur. Zaten ötesinde söylenecek, konuşacak da bir şey kalmadı. Senin söylediğin şeyleri de biliyorum. Çok güzel şeyler. Ama yok Yağmur yani. Olur yok. Ben senin tarif ettiğin gibi bir adam değilim. Ben buraya sığamam. Dar gelir buralar bana. O yüzden hakikaten mesele baban değil. Babanla bir alakası yok ya da onunla, şununla, bununla hiçbir alakası yok yani. İnsan kendini bilecek. Nereye ait olduğunu bilecek yani. Ona göre doldurduğu kapı seçecek işte. Müsaaden var mı? Gideyim mi?
Ne zaman gidiyorsun peki?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika ben anlamadım şimdi hiçbir şey. Kim nereye gidiyor?
Ya benim meseleyi biliyorsun. Halletmişler işte yani, hallettik. Burada durmama gerek yok artık. Gidiyorum yani.
E süper, ben sevindim senin adına, hayırlısı olsun.
Eyvallah, sağ ol.
Ama gitmeden bir veda partisi yapalım biz sana.
Gidelim mi?
Gidelim gidelim.
Bir şey mi diyeceksin?
Yarın gidiyor musun sen?
Yarın.
Yarın. Bir şey demeden mi gidecektin?
Böyle olacağı zaten belliydi Yağmur yani. Eninde sonunda olacaktı bu.
Yarın gidiyorsun ama.
Nasıl veda edilir? Hoşça kal mı? Mesela.
Babamdan mı duyacaktım ben gideceğini? Bu mu bana biçtiğin değer?
Sana biçtiğim değeri bir bilsen.
Bilmek istiyorum.
Ne diyeyim Yağmur?
İçinden geçenleri bilmek istiyorum. Bana bak.
Aklıma bir şey gelmiyor.
Yine aynı şeyi yapıyorsun.
Ne yapıyorum? Ben ee, vedalara böyle gelemeyen bir yapıya sahibim. Veda edemeyen bir yapım var. O yüzden kesip atmak en iyisi. Böylesi daha kolay, daha iyi.
Ne hissettiğini bilmek istiyorum sadece.
Ne dememi istiyorsun Yağmur? Yok yani.
Tamam. Tamam, her şey istediğin gibi olsun. Hoşça kal.
Beni her gün yeniden şaşırtan kız. İçimde bir ışık gördüğünü söyledin ya. Aşk olsun sana. Tarif ettiğin hayali çok sevdim ben. Her gün bir kere hatırlar mısın beni? Her hatırladığında bir kere gülümser misin kimseye belli etmeden? Ya da gözlerin dolar mı bazen aklına gelirsem? Çaresiz miydi diye düşünürsün. O yolun yolcusu muydu? Yavaş yavaş unutur musun yoksa beni? Senden önce hiç hayal kurmamışım. Bana hayal kurmayı öğrettin ya sen. Bir insan diğerine daha ne kadar yakından dokunabilir ki? Hoşça kal güzel kalplim. Güneş yüzlüm. Kızgın karatecim. Olduğun gibi kal. Gözyaşı dökme arkamdan. Sadece bir akgün geçti hayatımdan de. Sonra da bir sabah güneşiyle unut gitsin beni. Hoş kal. Hoşça kal.
Akgün?
Yok artık ya. Senin ne işin var burada Yağmur?
Yasıl senin ne işin var? Sen gitmedin mi?
Şu an buradayım, ne önemi var ki?
Buradasın evet. Ben hiç veda etmeden gitti diyordum bir de.
Etmiştim aslında ben. Kendimce bir veda etmiştim sana.
E ben niye bilmiyorum. Ne zaman ettin?
Yağmurcuğum. Buradayım işte şimdi ya. Ne önemi var?
Bir şey içmez misin ya?
Yok. Ben içeceğimi içtim, yiyeceğimi yedim ya ben.
E ben anlamıyorum. Yani biz şimdi karşılaşmasaydık ben senin burada olduğunu bilmeyecek miydim Akgün?
Olur mu öyle şey Yağmur? Bir işim var benim şimdi, hiç müsait değilim gerçekten. Sen kimle geldin, ne yaptın? Kalan mı yanında?
Ha öyle değil. Hayat devam ediyor yani, öyle mi?
O ne demek Yağmurcuğum, lütfen.
Kaç gündür buradasın. Böyle karşılaşınca bir selamlaşalım, hadi git. Böyle mi oldu?
Öyle değil Yağmur, beni yanlış anlıyorsun sen sürekli.
Babamla konuştun mu peki? Adamın ne halde olduğunu, başına ne geldiğini biliyor musun?
Duydum.
Duydun. O kadar.
Evet o kadar.
Tamam tamam Akgün ya. Ben seni daha fazla tutmayayım gerçekten.
Yağmur canım. Yanlış anlama beni. Gerçekten bir işim var burada benim. Lütfen burada durma. İçeri geç. Lütfen.
İşin var. Zamanın yok. Ne oluyor yine Akgün? Eray da burada zaten. Ne çeviriyorsunuz siz yine? Ne yapıyorsunuz?
Hiçbir şey yok. Bir iş görüşmesine geldik. Kaçacağım zaten. Lütfen. Şu dışarı bir çıkar mısın? Lütfen. İçeriye geç ya. İçeriye geç.
Lan! İndirin lan şunu! Geç!
Akgün! Akgün! Akgün silah var!
Yağmur kaç. Yağmur kaç!
Akgün, Akgün bekle!
Kaç Yağmur, git buradan git! Lan! Lan!
Akgün! Akgün! Akgün bekle! Kapanma, kapanma, kapanma.